Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, bildiğiniz üzere Call of Gaming'den gordonfreehman, yani e, videoları çeken insan, kişi, vahış, vahıs, kişi, zabit, ne diyorsanız artık. E, şunu belirtmek isterim ki kanal tekrardan eski yaşamına geri döndü. Çünkü yeni kulaklık aldım. E, söz vermiştim yeni kulaklık aldığım zaman videoları tekrardan çekmeye başlayacağım diye. Sözümde de durdum. Yani <clears throat> biliyorsunuz zaten yorumlardan birçok kişiye söylemiştim. Yardım edebildiğim kadar da ettim yani. Video çekmedim halde. Mesela geçenlerde birisi araca nasıl bineceğim yazmış. Geç olsa da cevabını verdim. O arkadaşa özür dilerim. Ee, birçok kişiye de cevap verdiğimi hatırlıyorum. Bir iki kişiye, neyse. Ee, arkadaşlar bu kanalda ne olacak? İlk önce kanalın amacını bir hazır geri dönmüşken bir videoda da anlatayım. Kanalın amacı çok basit. Ee, şu tavsiye üzerine alınan oyunların videolarını çekeceğiz. Mesela ne, ne bileyim Half-Life iki videoları çek, ne bileyim gmod videosu çek. Zaten asıl amacı zaten gmod çekmek için kuruldu. Ee, işte geri döndüm arkadaşlar. Klasik olarak bu. Ee, başka ne diyecektim? Ee, artık kanalımız üç kişiden oluşmakta şimdilik. Birisi e, Go, işte bildiğiniz üzere ben. Bir, birisi, o ses çok geliyor, ses çok geliyor. Oo, kıs kıs kıs. Ee, birisi bildiğiniz üzere ben. İkincisi de bildiğiniz üzere e, e, dawnguard. Üçüncü kişi de yeni katıldı. O da I Can See Forever. E, şu an bu videoyu çektiğim zamandan birkaç yarım yarım saat falan sonra zaten ondan video çekeceğiz. Yani sıkıntı yok. E, başka ne diyecektim? Geri döndüm işte arkadaşlar. Ee, işte ne, ne çekmeyi düşünüyoruz ha? Ee, Team Fortress iki çekmeyi de düşünüyoruz arkadaşlar. Gmod hakkında baya bir planımız var. Korku videoları nasıl yapılır falan. Böyle videolar çekeceğiz. Zaten bildiğiniz üzere gmod e, başlangıç rehberi de çekmiştik arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Başka ne yapayım? Ve bari şurada ne yapayım lan? Güzel bir görüşürüz yapayım mı arkadaşlar size? Aynen. Güzel bir gö- görüşürüz yapayım size. Nerede size? Of arkadaşlar, hazır mısınız anasını satayım? Evet arkadaşlar. Şöyle ben bunu buradan bırakayım. Açtım değil mi lan ben bunu? Aynen satayım. Aç, açılmış olması lazım. Şu an Gmod'un sesi bayağı kısık ama. Evet arkadaşlar, dediğim gibi geri döndüm. Videolar gelecek. Ee, kulaklığım yeni. Bayağı videolar gelecek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ulan. Ee, evet. Kendinize iyi bakın. Kendinize kesinlikle iyi bakın. Bu sefer gittik abi. Uy.